Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaos. Bugün sizlerle beraber Gezgin Steve'e devam ediyoruz. Hemen şuradan yatağımızı şöyle çekelim. Şurası kalsın. Bence problem olmaz. Şöyle hatta ağzını da kapatalım. Şuradan bir... Bu ne lan? Bunu yanlışlıkla koymuşuz herhalde. Şunu alalım. Fazlasını alalım da. Heh. Zaten belli yani ne oldu. Güneş nerede? Güneş böyle geliyor. Bu tarafa gidiyor. Biz tekrar bu tarafa doğru gitmeye devam edeceğiz. Aa, oklar moklar var sadece. Eyvah. Dur bakayım şu hıyarı. Aha. Abi herif. Kaç tane okum var? beş. Aha. Taktik. Ultimate Tactics yaptım adama. Ama bunlar suyun içine giriyor. Suyun içinde yanmıyor herhalde. Böyle on iki. Ne oluyor? Bak bak bak, kafamıza attı. Şöyle iki meyve çekelim. Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Öldürüyordu gene ha. Abi buralardan uzaklaşalım. Bunlar bizim peşimize mi düştü? Ne oldu ya? Oyunu zor bela oynuyoruz. Bir de peşimize adam düşüyor. Yanımızda neler var? Craft table iki tane varmış. Şöyle yapayım şunu. Ha. Yolculuğa devam. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Oyun çok değişmiş. Onun üstüne ben de profesyoneli değilim. Daha zırh bile yapamadık. Demir memi bulsaydık. Bari demirden zırh yapardık. Bak burada mesela enteresan bir yerler var. Böyle göz ucuyla bir demir görür müyüz? Şu bakır. Onu biliyorum. Eyvah. Şöyle bir bakınsak mı etrafa ya? Şey değil mi? Bence bakabiliriz. Bakabiliriz. Şunu şuraya koyalım. Okun böyle durmasına gerek yok. Hı. Yeniden doğma noktamız. Şimdi buradan nasıl inerim? Direkt. Abi gele gele taş geldi ya. Gele gele taş geldi. Şuradan iki kazıp bir, bir iki kat altına ineyim dedim.
Neyse ölmedik. Oo, bayağı büyükmüş burası ha. Bir şey çıkar mı acaba buralardan? Aha! Bunlar ne? Hepsi de işe yarayacak gibi hissediyorum. Kartopunu at. Bu ne? Ham demir. He, bak demir. Bir kıçlık yaparız artık kendimize. Burada, aha orada da var. Vallahi iyi ki indik. Eyvah. Ya ben niye hep sınırlardayım? Buralarda var mıdır? Ay! O ne lan? Çok korktum. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bu oyun niye beni bu kadar korkutuyor abi? Oralarda ne var? Bu ne? Abi nasıl bir yere geldik biz ya? Aha. Oraya şöyle miydi? Seslere bak, çok korkunç ya. Niye böyle yaptınız abi bu oyunu? Böyle minnoş minnoş bir oyundu bu. Bu kadar korkunç sesler yoktu bu oyunda ya. Bunları da kırarken inşallah bir demir almak için bu kadar mücadele veren var mıdır bu oyunda benden başka ya? Bu kadar demir görmüyorum. Ya ben niye bu kadar bilmediğim işlere girişiyorum? Çık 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 çık. Tamam yeto. Yine tehlikeli işler peşindeyim. O taraflarda yok gibi. Tamam ya, bana bu kadar demir yeter. Bu kadar demir yeter de bunu gördük mü de bu bırakmak olmaz bunu yani. Bu kadar da değil. Benim gibi low bir adamın yapacağı şekilde çıktım. Bunu kırdım. Eyvah. Yatağı alacak yer yok. Bakırı atacağım ya. Güneş batmadan birazcık ilerleyelim de oyunda. Sonra kendimize küçük bir kulübe gibi bir şey yapalım. Orada demir eritip kendimize bir götlük, bir kafalık, bir de pantolon. Karlı yerlerden de uzaklaştık sonunda. O ne? Abi yine gördük bir şey, gidiyoruz ama içine adam çıkar mı ya? Bir gemi mi yapmışlar acaba? Bu gemi şeyi mi, iskeleti mi? Karaya oturmuş bir gemiye benziyor. Tamam. Aa şunda tahta bu.
Ha, orası burası kapalı. Şöyle. Eyvah kapat. Bak bak zombi geldi hemen. Buraya koy abi. Şuradan hava gelsin. Bunun içinden de bir şey girmez herhalde içeri diye umut ediyorum. Şimdi şu ocağı koy. Craft'tan ne yapabildiğimize bakayım. Aa, kayık var. Kayığın hangisini yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyoruz. Yapalım. Sonra kırıp alıyoruz herhalde. Heh. Demir zırh yapayım. Kafalık yapalım. Ne oluyor lan? Vıcıt vıcıt sesler geliyor. Bak bu sağ taraftan bir vıcıt vıcıt sesler geliyor ha. Değişik bir şey geldi herhalde. Böyle pantolon. Bize bir ayaklık lazım. Kalkan nasıl yapılıyor acaba? Bir şey değil mi? Kalkan yapalım ha. İlla meşe mi olması lazım? Koyu meşe oluyor. Normal meşe çam kütüğü olmuyor mu? Şu normal meşe mi? Şu olabilir. Aa burada şey var. Aa pusula. Orada da var. Aa deri ceket falan çıktı buradan. Keşke daha önce... Bu ne? Burayı kapattı abi. Ne oldu lan? Aha. Ne oldu oğlum? Güzel oldu. Güneş nerede? Tamam bu yönde gidiyor. Bu pirana mirana mı lan? Bunlar da saldırmasın. Bak bak bunların ağ, ağzı ağzı kocaman. Bunlar kesin saldırıyordur ha. Buralar daha güzel öbür taraflardan. Ama en azından suda muda gidiyoruz. Bir şeyler oluyor. Şunun altına geçer mi? Vallahi geçti, helal olsun.
Buraya bir çalışma yapma lazım. Burada kule mi var gene? Kule ise gitmem. Çok görünmese de dibinde de bir olaylar oluyor. O ne bak? Bak şu dipte bir şeyler var bak. Deniz zombisi mi onlar ne? Su zombileri mi? Bak her an her yerden bir şey saldıracak diye korkuyorum bu oyunda ve psikolojim bozdu ya. Şurayı merak ettim. Oraya da gidiyorum ama şurada da bir şey var. Güneş nerede gidiyor? Aha bak. Su zombisi abi bunlar ya işte. Yosun tutmuşlar. Demek ki suyun altında güvenli değil. Aa orada köy var. Köy gördüm, köye gidiyorum. Antik kent gibi bir şey var ama bir bakacağım ya galiba. Köye gitmek lazım abi. Gece oldu. Gece oldu. Sağdan soldan şimdi bir şeyler saldırır yine bize. Valla inşallah dost canlısınızdır, yoksa kılıcımı ve kalkanımı kuşandım yani. He, normal düz köylüye benziyorlar. Onu da al. Abi yattın mı? Adamı kaldırdık yatağından. Abicim. <laughs> Chuking. Bana sahip çık burada. Aç şu kapıyı da. Ama bu köylüler süper ha. Abiler ne haber? Golem var, ip var, kedi var. Bir şeyler miyavlıyor. Aa iskelet. İskelet var abi. Abi köylü ölmesin. Lan zırh çıktı. Biz boşuna mı yaptık o işi? Dur lan. Lan alacak yer yok. Abi adam hepsini topladı ya. Heh. Bir de bunları toplarım. Bakalım yeniyor mu? Yiyeceğiz de acıkmamışız. O ne? Demir var abi. Şurada da çocuk var bir tane galiba. Sen hayırdır lan?
Mükemmel gameplay'imle. Hı. Demir alacak yerin yok deme. Abi tüf neyse at bunu, tüfü. Çok değerli olduğunu zannetmiyorum tüf diye bir şeyin. Evet, tekrar köye çıktık. Şimdi orayı toparladık. Geri ekmedik ama. Böyle de terbiyesiziz. Hmm. Şu evlere bir bakalım iyice. Buralarda ne var? Oo. Değişik yerler. Şurada da arı var ha. Arı gördüm, kocamandı. Bak. Biraz fazla büyük değil mi bu arı ya? İyi bir zararı yok. Biz sudan devam edeceğiz. Sizin bir demirciniz falan yok mu peki? Yoksa biraz daha gitsem mi ya? Şurada da bir şey var. Ona da bakayım ya. Bir dakika. Onu bırakmam. İnek minek var. Bu neymiş? Lava bol bir yer. Allah Allah. Ah! Altın zırh. Bak, altın kazma. Abi altın kazmayı alırım artık. Artık altın kazmayı da almazsak ayıp olur. Biz tekrardan şu köye dönelim de. Ya yanlış tuşa bastım. Heh. Bugün farkındaysanız ölmedim. Bir kere öldük. Çok ölüm döşeğinde şey yapmadık yani. Aha bak bunlar çıkmış bile. Üf.
Böyle çekili tutabiliyoruz. Ha, tamam. Bu evi bana tahsis etmişler. Burada uyuyalım o zaman. Oh, mis. Böyle camdan da baktık. Hava güzel. Bir de buradan bakalım. Burada bu ışıklar ışıklar var ama anlamadım. Şurada değişik bir şey yapı var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bunu öğrenmek lazım bak. O zaman arkadaşlar. Gezgin Steve'in... O ne lan? Ses geldi. Hayırdır? Bu kim? Yüzümüze de bakmıyor lan. Sen kimsin? Lan ne yapıyorsun lan manyak? Vay pisliğe bak. Ne yapıyor birader? Aa! Ölüyorum. Abi ölüyorum. Pancar yiyerek kendimi tekrardan. Ama adam bir canımız kalana kadar zehirledi ya. Şunda kırılmazlık diyor. Bu ne demek acaba? Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Bu bölümün de sonu burası olsun. Gezgin Steve. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.